Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika'da vergi konusunu masaya yatırıyoruz. Bu videonun öncelikle DoorDash, Uber, Lyft yapmış insanlara çok faydalı olacağını düşünüyorum. Devamında tır şoförlerinin nasıl vergi ödeyeceğine değineceğim. Son olarak da yazılımcıların dünyasında hani 80 bin dolara işe girmiş, 100 bin, 120 bin dolara maaşa imza atmış gibi kalıplar duyuyoruz ya. Şimdi bu 120 bin dolar diyor da ne kadar aslında, yani cebine kalan ne kadar, vergi ne kadar, bu konuya bir açıklık getireceğim. Şimdi gelelim ilk konumuza. Vergiyi ne zaman ödeyeceğiz abi? 2022 yılına ait olan verginin ödemesi şu anda başladı. Yani sen 2022 yılında herhangi bir şekilde yasal olarak gelir elde ettiysen bunun vergisini ödemek zorundasın. Ama nasıl ödeyeceğiz? Şimdi başlayalım. W2 ve 1099, yani 1099 adlı iki tane formumuz var. Eğer ki bir şirkette maaşlı eleman olarak çalıştıysan şu formu alacaksın, W2. Yani bir şirkette yazılımcı olarak çalıştın, kasiyer olarak çalıştın, herhangi bir şekilde aylık maaşını işvereninden aldıysan W2 formu sana gelecek. Bu forma göre vergi beyanını yapacaksın. Eğer ki DoorDash, Lyft, Uber, Uber Eats, Amazon Flex veya tır şoförlüğü yaptıysan şu 1099, yani 1099 formunu alacaksın. Bunların farkı ne? Bu formda sen o şirketin personeli olarak çalışıyorsun. Senin vergin zaten sana genel olarak kesilmiş olarak veriliyor. Burada sen private contractor, yani o şirkete dışarıdan hizmet veren bir insan olarak çalışıyorsun ve genelde vergilerin verilmemiş oluyor. Sana gross, yani ciroyu veriyorlar, sen ona göre giderlerin düşüp vergini ödeyeceksin. Yazılımcı olduğum için yazılımcı maaşlarının eline ne kadar ulaştığı ve onların vergilendirme durumu hakkında bahsedeceğim. Şimdi bir yazılımcı size senelik 80 bin dolar kazanıyorum diyorsa, bunu mantık olarak biz şöyle yapıyoruz. 12'ye bölüyorsun, yani aylık yaklaşık 6700 dolar civarı bir paraya geliyor. Ama 80 bin dolar kazanan bir yazılımcı asla 6700 dolar alamaz. Neden? Çünkü bunun eyalet vergisi, federal hükümet, yani genel olarak Amerikan hükümetine ödediği bir vergi oluyor. Sosyal güvenlik vergisi, o vergisi, bu vergisi derken maaşı eritiyorlar. Peki abi ben 80 bin dolar kazansam, 100 bin dolar kazansam bana ne kadar maaş kalır? Sorusunun cevabı, bu maaşı alıyorsunuz. 16'ya Bölüyorsunuz. 80 bin bölü 16 yaparsan sana yaklaşık 5000 dolar kalır. Bu eyaletten eyalete değişiklik gösterebilir. Kim eyalette vergi daha yüksektir. Bunu 16'ya değil 16.5'e bölersin. Böylece eline geçmiş olan net maaşı da bulursun. Hani aslında sana 6700 gelmesi gerekiyor ama 5000 geliyor ya. Bu aradaki miktar da senin vergine gidiyor. Eğer ki anlaşman varsa sağlık sigortana, diş sigortana, ayrıca emeklilik fonlarına gidiyor. Ama 16'ya bölerek bütün maaşları bulabilirsiniz. Eğer ki 100 bin dolar kazanıyorsan, 120 bin dolar kazanıyorsan veya kazanacaksan, hedefin o yöndeyse o maaşı 16'ya bölersen aylık eline ne kadar geleceğini bulursun. Geldik gene DoorDash order'ımızı vermeye. DoorDash. Şimdi gelelim Uber yaptın, DoorDash yaptın, Amazon Flex yaptın. Bunlardan sana verilen bir gross para var. Mesela senelik 40 bin dolar, 50 bin dolar yaptın. Peki bunun ne kadarı vergi? Çünkü burada bir madde var. Gider. Giderin olduğu için sana verilen cironun hepsi üzerinden vergi veremezsin. Burada deduction yani gider konusu mevzuya giriyor. Uber Eats, DoorDash, Grubhub gibi işlerde yani yemek dağıtma, insan taşıma veya bunun gibi private contractor yani dışarıdan hizmet veren işlerde iki adet giderimiz var. Birincisi actual yani aslı olan, aslında senin ne kadar harcadığın. Burada bu hizmeti verebilmek için harcadığın bütün masrafları düşüyorsun. Yakıt, arabanın sigortası, bakım ve onarım, plaka, değer kaybı, arabanın değer kaybı. Bunların dışında eğer ki arabana çok büyük bir masraf harcadıysan, mesela gittin 4 tane lastik aldın. Tabii ki bunların hepsinin fişini tutmak zorundasın. Yani bu bakım onarım kafama göre nasıl yazacağım? 50 bin dolar ben bakım onarım harcadım diyebilir misin? Diyemezsin. Tabii ki bunun fişlerinin olması lazım. Yarın öbür gün sana Amerikan IRS yani Hazine Bakanlığı sorarsa, ki sorabilir. Hani 50 bin dolar kazandın, 50 bin dolar gider gösterdim, sıfır vergi ödedim dersen biraz dikkatleri üstüne çekebilirsin. O zaman bak kardeşim benim fişim var dersen o zaman sıkıntı yaşamayacaksın. Bir de gelelim ikincisine. Standart. Mil başına ortalama 60 cent. Yani sen müşteriyi aldın, müşteriyi götürdün, 10 mil gittin, Uber sana 6 dolar verdi. 10 mil gittiğin için aslında çarpınca 6 dolarlık giderim var. 6 dolar da gelirim var. Şu anda 0 kazandın.
Ama düşün ki müşteri çıkardı sana cebinden 100 dolar bahşiş verdi. O zaman kaç para kazandın? 106 dolar kazandın. 6 dolar da 10 mil gittiğin için giderim var. Senin vergilendirmen 100 dolar üzerinden olacaktır. Bunların hepsine kümülatif, yani toplam şekilde bakmak gerekiyor. Kimi verdiğin hizmetten para kazanacaksın, kimisinden kazanamayacaksın. Kimisinin uzaklığı çok fazla olduğu için senin ödeyeceğin vergi miktarını düşürecektir. Kimisi de dediğim gibi kısa mesafede çok yüksek para kazanacaksın. O da yüksek vergilendirmeye girecektir. Size kendim kısa bir video çektim. Sizi oraya ışınlayacağım. Ama şunu unutmayın. Ben herhangi bir şekilde muhasebeci değilim, bilir kişi değilim. Size olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim dediklerim bir tavsiye değildir. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Ama son 3 senedir ben kendi vergilerimi kendim beyan ediyorum. Hiçbir şekilde muhasebeciye para vermedim. Ben yapıyorsam sen de yapabilirsin. Muhasebeciye gidip 200, 300, 500 dolar bayılacağına benim videoma bir like at. 10 dakika, 5 dakika neyse onu izle. Kendi vergilerini kendin yap. Şimdi seni o videoya ışınlıyorum.
Size uygulamalı bir örnekle göstermek istiyorum. Genel olarak mil üzerinden vergi gideri yapmak çok daha mantıklıdır. Diyor ki 2022 yılında toplam iş ve kişisel yaptığınız millerinizi yazınız. 50 bin mil yaptım. 2022 yılının ilk yarısında iş için yapılmış millerinizi yazınız. 20 bin ve devamında da ikincisi için soracak 20 bin mil yaptığımdan bahsediyorum. Yani 10 bin mil kişisel giderim var. 40 bin mil de iş giderim var. Ve sonunda bana verdiği vergi gideri 24 bin dolar. Şimdi eğer ki actual, yani asıl gideri alsaydınız 24 bin dolarlık arabaya masraf yapmış olmanızı isteyecekti. Bu ne kadar mümkün? Bu yüzden genel olarak mil giderlerinizi vergiden göstermeniz çok daha mantıklı.
Olabildiğince kendi videomda açıklamaya çalıştım. Şimdi bu aynı konu tır şoförleri için de geçerli. Tır şoförleri olarak bir para alıyorsunuz ya. Şoför olduğunuz için mil başına bir gideriniz olmayacak. Ama bu sefer de yemek paranızı, üstünüze başınıza harcadıklarınızı düşebilirsiniz. Belki dışarıda gittin bir otelde kaldın. Bunu da iş sebebiyle diye düşebilirsin. Dediğim gibi bunlar sadece benim tecrübelerim. Kesinlikle düş veya düşme demiyorum. Ben sadece kendi yorumumu yapıyorum. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Emlak. Duyarsınız ya işte emlak alırsın verginden düşersin falan. Anlamazdım yani, ben bugüne kadar anlamazdım. Ama bu sene ev aldığım için anlamış oldum. Nedir biliyor musunuz? Bu ev için ben bir mortgage aldım ya. Bu mortgage'in bir faizi var. Bu ödenen faiz oranının bir kısmını kendi ciromdan düşebiliyorum. Diyelim ki ben 50 bin dolar kazandım bu sene. İçinde yaşadığım evden dolayı ve ev benim olduğu için 10 bin dolar da Atmasyon bir rakam. 10 bin dolar da faiz ödediğimi varsayıyorum. Hükümet diyor ki o faizi sen ödedin ya, o faizi şu paradan düşebilirsin diyor. Yani benim vergilendirmem 50 bin üzerinden değil de 40 bin üzerinden oluyor. Bu yüzden emlak yatırım yaparsanız verginizi ödeyeceğiniz zaman bunun gibi avantajlarından yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda yağmur başladı. Videoda görülüyor mu bilmiyorum. Baya baya yağıyor. Belki sesten de geliyordur. Videoya bir like atın. Yağmurda bile size çekim yapıyorum. Yağmur yağdığı için burası da ıslandı, silinmiyor. Neyse dostlar. Ben kaçıyorum. Vallahi çok yağmur yağıyor. Hakkınızı helal edin. Olabildiğince kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Lütfen eğer ki bir konuda emin değilseniz muhasebeciye danışın. Aşağı bir yorum bırakın. Bir de abone olun. Oguz Fly is out.